Birkaç zamandır susuzluk çekiyoruz. Korkuyor belediye başkanları ne olacak diye. Bakın Mevlamız yağmuru yavaş yavaş yağdırıyor. Bize hiçbir endişe verdirmeden. Ama bir gazab-ı ilahi tecelli ettiği zaman bu yağmur öyle tane tane değil, gökten boşalırcasına yağıp seller haline dönüşüyor. Düşünün, her yağan yağmur sel olsaydı halimiz ne olur? Bunları düşünün, Rabbinizin kudretini bilin. Dediği ayetlerin ortasında aziz kardeşlerim, diyor ki, sizi kadın ve erkek olarak iki farklı cinste ama ikisi de insan olarak yaratmış olması, aranıza bir sevgiyi, muhabbeti vermesi de Allah'ın size kudretinin yüceliğini gösterdiği yerdir diyor. Estaizu billah. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten. Allah'ın varlığına işaret eden delillerden biri de buyuruyor Rabbimiz, size kadın ve erkek olarak birbirinize eş olmanızı nasip etti. Huzur ve sükunet bulasınız diye birbirinizde sizi birbirinizin dayanağı kıldı. Aranıza büyük bir sevgi verdi. Sadece bu sevgiyi değil, şefkat ve merhameti de Allah verdi. Şimdi içimizde bu kıymetli hacı abimiz gibi efendim yaşlı olan büyüklerimiz var. Gençler var. Birbirini seven iki insan için buyuruyor Peygamberimiz, en güzel şeydir evlilik. Evliliğin ilk zamanlarında böyle kadın ve erkeğin birbirine çok sevgisi olur. Fakat Rabbimiz Teala sadece bu sevgiyi vermemiş. Bir de bir merhamet duygusu veriyor eşlere. Yaşlılık döneminde aynen birbirlerine, çocuklarına gösterdikleri ilgi ve şefkati göstererek günlerini geçiriyorlar. Birbirlerine eskisinden daha şefkatli oluyorlar. Öyle değil mi Hacı abi? Bu da Allah'ın verdiği işte ayette buyurduğu meveddeten, meveddet sevgidir ve rahmeten, rahmet de merhamettir, şefkattir. Sonra ayet devam ediyor estaizu billah. İnne fî zâlike. Hiç unutmayın, bilin ki le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Bütün bunlarda Siz tefekkür ederseniz, düşünürseniz, araştırırsanız göreceksiniz ki Cenab-ı Hakk'ın çok büyük sizin için ibretleri vardır. Bu ibretleri alın diyor. Hakikaten baktığımız zaman bazen insan mahallesinden birisiyle evlenir. Köyünden birisiyle evlenir. Kadın veya erkek için fark etmez söylüyorum. Şehrin semtinden birisiyle, akrabasından birisiyle, yani tanıdığı, bildiği. Fakat bazen takdiri ilahi öyle bir tecelli ediyor ki, bırakın kendi memleketini, bırakın kendi ülkesini, başka bir ülkeden, onu da geçtik, başka bir kıtadan birisi geliyor, bir yerde buluşuyorlar. Cenab-ı Hak birbirlerine yazmış, evleniyor. Zaman zaman Ayasofya-i Kebir camimizde nikah kıydığımız oluyor. İstiyorlar, gönüllerinden geçiyor. Keşke Ayasofya'da nikahımız kıyılsa. Din görevlisi kardeşlerimiz de kıyıyorlar. Onlara efendim belgede veriliyor. Bazen gayrimüslim iken Müslüman oluyor. Evlilik vesilesiyle efendim işte burada bulunuyorlar. İkisi birbirinden renk olarak da farklı, dil olarak da farklı. Rabbimiz Teala milyarlarca insan içinde yazmış, birbirine sevdirmiş, bu ayeti kerime tahakkuk ediyor. Birbirlerine eş oluyorlar. Bunu neyle izah edeceğiz? Allah'ın kudretiyle. Onları yaratan, ayrı anne babadan dünyaya getiren, ayrı ayrı ülkelerde, kıtalarda yaşatan, büyüten Rabbimiz gün geliyor bir yerde yollarını kesiştiriyor. Onları birbirine eş kılacak bir nikah ile birbirlerinin eşi oluyorlar. Muhabbetli bir hayat geçiriyorlar. Çocukları dünyaya geliyor. Soruyor öğretmenleri, nerelisin? Şuralıyım. Annem baban nereli? Bir söylüyor, bakıyor ki o birbirinden binlerce kilometre uzakta. Kim onları buluşturan? Bu ayeti kerime işte bize onu veriyor değerli kardeşlerim. Rabbimiz Teala. Bunu da bizim bir ibretle nazar edip içindeki hikmetleri görmemizi istiyor Rabbimiz. Bir şeyi yakalamamızı istiyor. Kadın ve erkeğe nikah nasip olduktan sonra artık böyle nefsine ağır gelen bazı hususlarda şöyle bir durmalıdır. Demelidir ki, Beni bu kişiyle evlendiren kim? Benim çabam mı? Ailemin, akrabamın birbirine tavsiyesi filan mı? Hayır. Cenab-ı Hak nasip etti de öyle gerçekleşti. O halde Rabbimin bu takdirine rıza gösterip ben buna razı olmalıyım diyebiliyorsa eğer insan, büyük oranda mesele çözülmüş oluyor. Yoksa üzülerek ifade edelim, son yılların en büyük sıkıntılarından birisi boşanmalar neredeyse evlilikleri geçti. Bazı ilçelerin, bazı illerin belediyelerinin verdiği bilgilere göre. Diyor ki belediye başkanları, işte geçen sene ilçemizde evlilik için başvuranların sayısı boşanmak için başvuranlardan az çıktı diyor. Ne kadar üzücü bir durum. İşte burayı bakmak lazım, araştırmak lazım, bunun sıkıntısı nedir diye. Baktığımız zaman aziz kardeşlerim, bizi birbirimize bu sevgiyle lütfedip evlendiren, eş kılan Allah Teala'nın emirlerini yaşamadığımız zaman maalesef orada şeytanın varlığı dolaşıyor. Ve şeytan Adem oğlunu, Adem'in evlatlarını, Adem'in kızlarını, hadis-i şerifte öyle buyuruyor Peygamberimiz kadınlar için, Adem'in kızları diye. Öyle bir kandırıyor, vesvese veriyor, birbirine kötü gösteriyor. O yuva hiç ummadıkları bir şekilde maalesef yıkılıp gidiyor. Bir hanede, bir evde şunu bilelim ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, merhametinin tecellisi için orada gönderdiği son peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa'nın, aziz kardeşlerim, muhabbetinin varlığı lazımdır. Yani bir haneye Muhammedi muhabbet lazımdır. Muhammedi muhabbet olmazsa insani muhabbetlerimiz evliliği götürmek için yetmez. O sebeple Peygamberimizin hayatına bakmak lazım. Sünnet-i seniyyeyi iyi takip etmek lazım. Bir peygamber olarak gönderilmiştir ki Efendimiz, o artık son peygamberdir. Onun hayatından almamız gereken şeyleri almak durumundayız. Zira en mükemmel hayata o sahiptir.
Eşi için çok saygılı ve nezaketli bir eştir. Çocukları için şefkatli bir babadır. Torunları için merhametli bir dededir. Akrabaları için hayırsever, iyiliksever bir akrabadır. Kısacası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ailede salih bir evlat olarak başlayıp tüm bu saydıklarımın hepsinin örneğini bulabilirsiniz. Sadece bize okumak düşüyor. Okuduğumuz zaman hayran olacağımız Efendimizin bir aile hayatı vardır. Onun için o hayatı gözlemlersek, okursak, hayatımıza bir şeyler aktarırsak aziz kardeşlerim, emin olunuz birçok problemin çok rahatlıkla çözüldüğünü göreceğiz. Bir tek